Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ekrandaki az önceki isimler Sörloth, Aboubakar.
Evet.
Çok ikisi de Sörloth, Aboubakar.
Şimdi dört bir üç ikide oynattığı için genellikle yani çift forvette çıkıyor mesela.
Hı-hı.
E, Jesus seviyor bu şekilde oynamayı. Ve bence Aboubakar ve Sörloth da tarz olarak yan yana oynayabilecek tarzda.
İkisini birden mi alır diyorsun sen? İkisini birden mi alacak diyorsun?
Alabilir. Ya ben hani ikisi bir de mesela Barış Yurtsever'e göre daha makul konuştuğumu düşünüyorum şu anda yani.
Tabii.
<laughs> Fiyat açısından baktığımda. Ee, bu arada Leipzig yaklaşık on on iki milyon arasında bonservis talep ediyormuş.
Yok ya, öyle bir rakam olmaz.
Ee, olmaz tabii.
Niye Beşiktaş onu verdi?
Pazarlık direkt öyle olmuyor.
Yok yok, on iki falan olmaz da. Ya şimdi şöyle bir durum var. Ben oyuncu odaklı konuşmamak gerektiğini bir kez daha söylüyorum.
Hı hı.
Trabzonspor'un da kadrosuna baktığın zaman iki sene önce. Şimdi Sörloth mu Cornelius mu? O Sörloth mu? O iki sene önceki Sörloth mu?
O Sörloth. O Sörloth.
Corn tamam. E Sosa Bakasetas'tan kötü oyuncu muydu iki sene önceki Sosa? E Novak gibi sol bek vardı sekiz dokuz gol atan. Yani o zaman da çok iyi kadrosu vardı Trabzonspor'un.
Doğru.
Olmadı. Sadece kadro üzerinden hikayeyi, sadece birebir oyuncu üzerine hikayeyi okumaya karşıyım.
Doğru. Doğru.
Bunun örneklerini yaşadık ya.
O dönemde çok hoca değişiklikleri oldu.
Evet, evet. Yani burada burada doğru takımı oluşturmak çok önemli.
Dengesi bozuldu Trabzonspor'un.
Doğru kadro mühendisliği yapmak çok önemli. Transfer planlamasını önce yapmak çok önemli.
Fenerbahçe'de iç transferde mutlu son. Anlaşma sağlandı. Süper Lig'in bitimine kısa bir süre kalmasıyla birlikte Fenerbahçe'de yaz transfer dönemi için çalışmalar hız kazandı. Teknik direktör Jorge Jesus için gün sayan Sarı Lacivertlerde yapılacak transferlerde merak ediliyor. Kanarya'nın şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurması beklenirken sözleşmesi biten oyuncuların akıbeti de merak konusu olmuştu. Sezonun sona ermesiyle birlikte sözleşmesi bitecek Berke Özer ve Sosa ile yollarını ayırmayı planlayan Fenerbahçe'de sözleşmesi biten bir diğer isim de Serdar Aziz'di. Vitor Pereira döneminde fazla forma şansı bulamayan milli futbolcu İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte ilk on birin vazgeçilmezlerinden biri oldu. Yönetim otuz bir yaşındaki futbolcuyla yeni sözleşme için görüşürken Serdar'ın geleceğiyle ilgili karar verildi. Fenerbahçe Serdar Aziz ile yeni sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Sarı lacivertli kulübün konuyla ilgili önümüzdeki günlerde resmi açıklama yapması bekleniyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi yedi maçta forma giyen Serdar Aziz bir gol ve bir asist kaydetti. iki bin on dokuz yılından bu yana Fenerbahçe forması giyen Serdar Aziz, Sarı lacivert formayla çıktığı doksan maçta dokuz gol ve iki asistlik bir performans sergiledi. A Milli Futbol takımının formasını da on sekiz kez giyen ve iki gol kaydeden Serdar Aziz'in güncel piyasa değeri iki buçuk milyon euro. Fenerbahçe'den yılın forvet bombası. İşte görüşmenin detayları. Önümüzdeki sezonun şampiyon kadrosunu kurmak için nokta atış transferlerin peşinde olan Fenerbahçe'de öncelik santrafor transferine verilmiş durumda.
Önceki gün Norveçli golcü Alexander Sörloth'un menajeriyle İstanbul'da bir araya gelinerek koşulları öğrenilirken Başkan Ali Koç'un sürpriz bir görüşmesi de ortaya çıktı. Başkan Koç bu hafta başında UEFA yetkilileriyle görüşmek için gittiği Madrid'de Uruguaylı santrafor Luis Suarez'in menajeriyle de buluştu. Başkan Ali Koç'un burada son derece verimli bir görüşme gerçekleştirdiği, sezon sonunda Atletico Madrid ile sözleşmesi sona erecek olan Luis Suarez'in A B D'ye gitmek yerine kariyerini Avrupa'da devam etmek istediğini net bir şekilde öğrendiği bildirildi. Ali Koç'un Suarez'in muhtemel maliyetiyle ilgili olarak da ciddi anlamda fikir edindiği de gelen haberler arasında. Bir yandan Sörloth ile temaslarını sürdüren Fenerbahçeli kurmayların Luis Suarez seçeneğini de masada tuttuğu öğrenildi. otuz beş yaşındaki Uruguaylı golcü için makul bir miktar imza parası ödemenin de göze alındığı ifade ediliyor. Luis Suarez'e Fransa Ligi'nden de bazı takımların ilgisi olduğu gelen haberler arasında. Uruguay'ın yirmi birinci yüzyıldaki en iyi golcüsü olarak lanse edilen Luis Suarez'e Katar, Güney Amerika ve A B D kulüplerinden de teklifler var. Ancak Uruguaylı forvetin Avrupa'dan ayrılmak istemediği, önceliği bu şekilde kullanacağı bildirildi. Fenerbahçe rekabette geri kalmamak için ciddi çaba sarf ediyor. otuz beş yaşındaki Suarez, Atletico Madrid'den önce Barcelona, Liverpool ve Ajax gibi üst düzey takımlarda forma giydi. Suarez yüz otuz iki kez giydiği Uruguay formasıyla da altmış sekiz gole imza attı. Fenerbahçe'de Latin rüzgarı, Jorge Jesus'tan dört transfer birden. Fenerbahçe'de Jorge Jesus için artık geri sayıma geçilirken transfer gündemi hareketlendi. Portekizli çalıştırıcının raporuna göre hareket edecek olan Sarı Lacivertler genç isimlere ayrı bir önem veriyor. Transfer edilecek oyunculardan doğrudan katkı almaya amaçlayan Kanarya bir yandan da ilerleyen dönemde bonservis getirisi kazanmak istiyor. Çalıştırdığı takımlara Güney Amerika'dan oyuncu getirmesiyle dikkat çeken Portekizli teknik direktörün Sarı lacivert yönetime de bazı isimler önerdiği iddia ediliyor. Jorge Jesus'un listesinde Güney Amerika'dan dört futbolcu olduğu iddia ediliyor. İşte o isimler ve detaylar. Şili'nin Colo Colo takımında forma giyen yirmi bir yaşındaki sağ kanat Pablo Solari, Bolivya'nın Bolivar takımından yirmi iki yaşındaki sol bek Roberto Fernandez ve Paraguay'ın Olimpia takımında görev yapan yirmi bir yaşındaki sol kanat Fernando Cardozo'nun adaylar arasında olduğu iddia ediliyor.
Ayrıca Arjantin basını River Plate'in Uruguaylı orta sahası Nicolas de la Cruz için de girişimlerin sürdüğünü bildirdi. Orta sahanın merkezinde ve on numara olarak görev yapabilen De La Cruz on üç kez Uruguay milli takımında yer aldı. Adaylardan Pablo Solari Libertadores Kupası'nda dört maçta bir gol bir asist ile oynarken Şili Ligi'nde de on iki maçta dört gol ve üç asist üretti. Solari üstün tekniği ve oyun zekası ile dikkat çekiyor. Kanarya'nın gündemine gelen yirmi bir yaşındaki oyuncunun peşinde birçok takımın olduğu belirtiliyor. Cardozo ise Libertadores Kupası'nda on maçta üç gol ve bir asistlik performansıyla öne çıktı. Sol bek Fernandez ise Bolivya Ligi'nde on bir maçta üç gol dört asistle oynuyor. Fernandez'e talip olan kulüpler arasında Tigres'in de yer aldığı belirtiliyor. Fenerbahçe'den Beşiktaş'a dev transfer çalımı. Fenerbahçe yönetimi yerli oyuncu havuzunu da güçlendirmek için yoğun çaba harcıyor. Yurt içinden Eren Elmalı, Halil Akbunar, Doğucan Haspolat, Bünyamin Balcı ve Umut Bozok listesine alan Sarı Lacivertler, yurt dışından ise Halil Dervişoğlu'nun yanı sıra Köln forması giyen Salih Özcan'ı istiyor. Merkez orta saha oyuncusu olan Özcan bu sezon Bundesliga'da dikkat çeken bir performans sergilerken transferde de adı Leipzig ve Dortmund ile de anılmaya başlandı. Sarı lacivertler Salih için Köln ile masaya oturmaya hazırlanıyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olarak gösterilen bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu futbolcu için astronomik bir bonservis bedeli talep edilmezse Fenerbahçe yirmi dört yaşındaki ismi renklerine katmaya amaçlıyor. sekiz ve on numara oynayabilen Salih Özcan stiliyle Almanların unutulmaz yıldızlarından Michael Ballack'a benzetiliyor. Genç futbolcu bu sezon forma giydiği otuz maçın yirmi beşinde on birde sahaya çıktı ve iki gol bir asistle skora katkı verdi. Salih Özcan'ın sözleşmesi seneye sona eriyor. Fenerbahçe'nin gündemindeki Olayinka'nın menajerinden transfer açıklaması. Hücum hattına takviye yapmak isteyen Fenerbahçe listesine Nijeryalı futbolcu Peter Olayinka'yı eklemişti. UEFA Konferans Ligi'nde Sarı lacivertleri eleyen Slavia Prag'da Olayinka iki maçta da sahada yer almıştı. Gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi altı yaşındaki futbolcu Sarı lacivertlerin radarına takılmıştı. Fenerbahçe'nin gözdesi konumunda bulunan Olayinka'nın yeni adresiyle ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Futbolnet N G'nin haberine göre Fenerbahçe ve Almanya Bundesliga ekibi Bayer Leverkusen tarafından takip edilen Peter Olayinka, İspanya La Liga'nın yolunu tutabilir. Olayinka'nın menajeri transferin gözdesi konumunda bulunan oyuncunun geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Nijeryalı hücum oyuncusunun menajeri yaptığı açıklamada Olayinka'nın yeni adresinin İspanya La Liga olabileceğini ifade etti.